Merhaba arkadaşlar, bu Onurkan bugün Tuğrul'la beraber Brawl Stars'ın 13. bölümünü çekiyoruz. Oyun bir tane kuşu vermiş arkadaşlar. Onu açarım da. Bir dakika, ekran niye ekranmıyor? Ha, arkadaşlar açarım şimdi. Burada arkadaşlar şimdi açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Selam. Evet arkadaşlar, Tuğrul da var yanımda. Arkadaşlar hadi başlıyorum. Ve kaç yazıyor? 21 yazdı. Aa, bunlar boş, bunlar boş. Aa, 9 yeniyor arkadaşlar. Bakalım bir şey çıkacak mı? Ben varım, evet sen varsın. Arkadaşlar yine o biçim canlı yayın gibi olmayacak, merak etmeyin. Ve başlıyorum. Kostüm. Brock'a kostüm geldi. Süper Langer Brock kırmızı. Ne, hiç bir şey çıkmamasından iyidir. Ve onun profil fotoğrafı falan işte. Yani o kadar kötü, güzel şeyler geldi aslında. Bunlardan yorumları. Şöyle ismimiz. Uçuk üstüne 21 yazıyor ama 20 yazıyor diyorlar. He. Neyse hadi başlayalım. İlk olarak dostun maçıyla başlayacağız. Nakav, oğlum Nakav 5'e 5 oynamıyorum. Ben hiç sevmiyorum 5'e 5. Evet. Evet, ne alaka oğlum? Dediğime bir cevap versene. Ya 5'e 5 maçlar hariç her şey olur. Bir de elmas kalmaz hariç. Neyse ama hadi. Ben yeni kostümle oynayacağım. Nerede kostüm? Brock nerede? Brock. Ha, Brock yok ha. Buradaymış. Tamam hadi. Arkadaşlar Tuğrul 315 abonede sesini, yani 315. abonede konuşacakmış. Kendisi söyledi bana, hatta sözü verdi. Neyse. Evet, bakın kendisi de diyor. Arkadaşlar bakın, sahip olduğunuz yer konuşmazsa ona söyleyeceğiz. Sahipsiniz bakın. Sen orada mıydın ya?
Yakalayacağım, hayır hayır hayır, atma işte. Hadi bot ikisini öldürelim. Tamam tamam, affedersin. Hadi ama. Niye o yüzden atsın şimdi? Yine bir yerlerde saklanıyorsun değil mi? Evet saklanıyormuş. Hem de süper güçlü. Yüksek atsın. Hadi borç 2, hadi borç 2, hadi borç 2 ya. Ya borç 3 saklanıyor burada korkak. Bomber kafayı yenemedi. Çok kaybettim. Evet çok kaybettik ya. Hadi bunu kazanan maçı alıyor abi. Ay ya orada mıydı? Yine öldün. Ya bu borç niye hep saklanıyor? Biri sinirleniyor ya. Biri sinirleniyor ya. Biri sinirleniyor ya. Hadi boş üç. Hadi. Hadi vur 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 vur. Vursana. Ya boş üç niye vurmuyor? Eğer Rusya atsaydı yenerdik. Ama neyse. Neyse videonun 15 dakikasında dostluk maçı, 15 dakikasında kupa kasacağız. Bir maç daha ister misin? Bu sefer 5'e 5 olmasın. Elmas kapmaca ve 5'e 5 modlar arasında her şey olur. Elmas kapmaca ve 5'e 5 modlar arasında her şey olur. Tam düello, düello, düello. Düello, düello. Sen hazır mısın? Pekala, en güçlü karakterlerimi seçiyorum. Bu hesapta tabi. Bu hesapta pek karakterim yok. Ama haksızlık, bende nani yok, sihiri yok, grom yok. Neyse.
Ben de en güçlü seçtim. Ya hep saklanıyorsun ama sen. Bir daha gördüm ben sarıya vuracağım abi. Yoksa başka çarem yok. Sen de saklan. Burada değilsin değil mi? Yok oradasın. Oradasın. Gördüm naniyi. Nani nani no. Hayır. Hadi. Ha ha. Şey değil oynayacaksın şimdi sen. Yine saklanacaksın değil mi?
Hı hı.
Ama hep saklanıyorsun normalde. Ne oldu? İkimiz de mi kaybettik? Hadi bunu alan maçı arıyor abi. Berabere oldu evet. Neredesin biliyorum, gördüm seni. O çimendesin bak, çıktın şimdi oldun. Arkadaşlar yerimi sakın söylemeyin. Yerimi sakın söylemeyin arkadaşlar. Dur mu? Niye durayım? Ya durdum. Dur bekleme uyarısı verecek. Durmayayım. Bir şey hesaplayacağım mı? Ve gel buraya. Kazandım. Çok iyi dediğini duyuyorum bu arada. Ne yazdın oğlum? İlk yazdığını görmedim. Nokta nokta yazmışsın. Yok öyle demiyorum. Ben mi yanlış duydum? Neyse bir Suriyeli de oynayalım. Aferin mi? Evet, teşekkürler. Yine Grom'la Nani var fakat bu sefer ikinci de Şükür var. Pekala. Ya gördün ama. Ya Mozi'yi de gördün ama. Öskürmek ne lan? Yok görmedim. O zaman nasıl orada olduğumu anladın? Pekala yerimi öğrendi. Yerimi değiştirmem lazım. Yerimi öğrendi. Bu kötü oldu. Salladım mı?
Hadi ya. Ya içimin o. İçimin o. İçimin o. Ya içimin o ya. Sessizce, pesizce, dizsizce ya. Aman ağlanmışsın sen hile. Hile senin de şu hit olman lazım değil. Keşke olsa. Nerede bu? E ben uzaktan vuramıyorum, hile var. E ben uzaktan vuramıyorum, hile var. Ya ben hiper ama sen hiper şarj kullanıyorsun, hile var. Ama sen ulti kullanıyorsun, hile var. Ama sen bana vuruyorsun, hile var. Ama sen beni öldürüyorsun, hile var. Ama sen bana Piper seç. Niye? Neyse, Piper'la seni kesin alırım zaten. Piper en uzak. Ben ne dedim? Piper'la en iyi oynarım karakter abi. Neden diyor orada 3 karakteri de aynı anda seçemiyoruz? Ya ya! Ya niye vuruyorsun öyle hemen? İnsan bir bekler ya. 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 Gel buraya. Ya ben niye sana yaklaştım ki şimdi? Abi ben yaklaş. Yuh hile. Vallahi hile, o kadar can götürmüyor hile. Normalde o kadar can götürmüyor bu arada. Ne dedin? Hile yok. Var var. Dermişim. Potato dermişim. Aksesuar mı aslan? Aksesuar mı aslan? Aksesuar mı? Oyununu söyle. Sen ne ya aksesuar? Söyle sen ne aksesuar? Söyle bana ya. Pöre bana ya. Döre dana ya. Böyle hana ya. Potato dada. Hometo homa. Someto soma. Potato dada. Pomate soma. Potato mia. Potato adam. Potato adam. Potato adam. Potato adam. Potato adam. 11 dakika olmuş. Hadi bakalım, hadi bakalım. Piper vs Nani. Hadi bakalım, hadi bakalım. Piper vs Dani. Hadi bakalım. Dani kim lan? No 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 no. Yemezsin beni. Yenemeyeceksin asla. Yenemeyeceksin pasta. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Hadi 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 hadi. Ya vurmuyor. Vurmuyor. Hile var. Hile hile var. Vurmuyor arkadaşlar. Hile hile var. Hileci hileci. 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 Hile hile var. Hileci. Ya ama ulti. Edgar ve kötü. Edgar var, kötü oldu arkadaşlar. Yeah potato yeah. Gördüm seni, okunu gördüm. Şuradasın. Miko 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 Miko. Ya ultimi kullanacaktım. Vallahi hile var. Düğmeye bastım. Sen beni öldürdün sonra. Hile vallahi hile. Ya orada değil, çok şaşırdım. Aa orada da değil, çok şaşırdım. Aa burada da değil, çok şaşırdım. B burada da değil, çok şaşırdım. C şurada da değil, çok şaşırmadım. E orada da değil, çok şaşırdım. D burada da... Ya. Ya Miko, ya Miko. Ya Miko. Ya Miko. Ya Miko, ya Miko. Ha ha ha. Hadi bakalım. Grom vs. Neydi bu karakterin adı lan? Brock muydu? Neydi? Ben bu karakterin adını eskiden Power falan sanıyorum. Piper, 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 Piper. Lütfen o düşündüğüm şeyi yapma. Lütfen düşündüğüm şeyi yapma. Konuşarak anlaşabiliriz. Konuşalım bak. Aha. Aman illa savaşacağız yani. Öyle mi? Hile, hile beni öldüremezsin. Hile var. Hile var. Vallahi hile var. Grom seçemezsin. Hile var. Beni öldüremezsin. Hile var. Bana vuramazsın. Hile var. Aslında başka hile yok. 14,5 dakika olmuş artık şey yaparım. Annedir. Kupa, kasma, kupa, kasma, kupa, kasma, kupa. Çurur. Hem son tur bu. Ama 15 dakika olmak üzere. Sadece 10 saniye sonra 15 dakika olacak. Ve karakter seçmemiz falan da. Ve 15 dakikası doldu. Senin sunuyor. Zaten yetişemezdik ki. Piper'ı seçsin. Neyse tamam, hadi bir şurada oynuyorum. Tamam bir şurada oynayalım dedim ya. Bir daha senin suçun dersen çıkacağım şeyden. Anlarız. Dostluk maçından.
Neyse hadi. Piper vs Dynamike. Piper vs Dynamike. Piper Piper Piper. Piper Piper Piper. Piper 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 Piper. Tomato, tomato. Tamam, pardon. Ya ama vurduklarım bana geri. Ya ne yapıyorsun? Bunlar benim. Ya! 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 Bana vurdun. Pardon. Bilerek yapmadım ama ben. Ya vurma. Tamam tamam hadi saklan. Oraya niye uçarsın şimdi? Tamam arkadaşlar nasılsınız? Ama oraya kadar uğraşamıyorum abi. Hile var abi. Ama oraya uğraşamıyorum abi. Hile var abi. Dibi dibi do da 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 di. Diri diri diri. Bidi bidi bidi. Diri diri diri. Doma doma domates. Poma poma domates. Doma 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 domates. Pata pata patates. Doma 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 domates. Doma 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 para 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 doma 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 para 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 patates. Domates patates. Potato potato. Aksesuar kullanmak yasak mı? Bu arada aksesuar kullanmak yasak mı? Yasak. Tamamdır. Abi. Kazandın mı sen şu an? Lan neredesin? O tarafta değilsin. Ya burada da değilsin. Şuraları falan da atsın bana. Ya oradan çıkarırım ama ya. Hile hile o çimeni giremezsin. Hile hile o öyle bana vuramazsın. Hile hile kazanamazsın. Tamam hadi kuba hadi kuba hadi kuba hadi kuba hadi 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 kuba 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 hadi kuba.
Bakarsalım diye bağırır domates yiyen amcalar. Bakarsalım diye bağırır domates yiyen amcalar. Domates, pata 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 patates, domates, domates, pata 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 patates, domates, domates, pata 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 patates, domates, pata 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 patates, domates, pata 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 patates, pata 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 patates, domates, pata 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 patates, doma. Ay efsane bir şey hediyesi veriyor valla. Sese bakacağım, bekle. Efsane bir şey hediyesi verdi şu an arkadaşlar. Ve bastım. Ya da bugün kostüm açtım ya. Bu kostüm daha mı ya? Bu kostüm daha güzelmiş. Tamam, bunu çekeceğim. Knockout seçmek istemiyorum. Çift hesaplaşma. Neyse, hadi knockout olsun. Patata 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 tomato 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 tomato. Ben karakter orta parmak çekiyor sandım. Lela Gondin kim lan? Öyle biri var şu anda oyunda. Pata pata patates. Doma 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 domates. Pata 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 patates. Doma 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 domates. Pata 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 patates. Doma doma. Boş 45 diye biri var. Ama çek atçı. Hile çek atçı. Hile varsa katamaz. Hile Piper kullanamaz. Hile kazanamazlar. Hile emoji atamaz. Hile oyuna giremez. Hile vuramaz. Hile portal kullanamaz. Hile adını boş 45 yapamaz. Hile öldüremez. Bu kadar. İki kişi aynı anda vurdu. Tamam işte bu da hile. Ama benim ekranım var, göremiyorum. Hile. Hile benim burada kale ekranım var. Niye yapmayayım? Ama gerçekten hileydi. Benim burada kale ekranım vardı. Onun için göremiyordum o tarafı. Arkadaşlar. Potato. Potato. Bam çık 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 domates. Bam çık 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 domates. Pata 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 pata. Çık çık çık. Turu kaybettik ya.
Bakarım domates dans eden. Bakarım da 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 domates dans. Arkadaşlar Dynamite açabiliyorum. Açıyorum. Sadece 4 elmasım kaldı ama Dynamite açtım. Dynamite açtım. Dynamite açtım. Dynamite açtım. Dynamite açtım. 20 destan savaşlar diyor. B mi Frank mi Stu mu? B mi Frank mi Stu mu? Tabii ki de Frank. Tabii ki de Frank. Frank, Frank, Frank. Neyse arkadaşlar dur şöyle güzel bir kapak fotosu alalım. 2 saniye yüzümü çıkarmam lazım şuradan. Yani Dynamite nerede abi? Dynamite nerede abi? Burada abi. Senin seviyeni biraz yükseltelim. Bayağı param var. Şeyim var. Alt seviye yeter abi. Candır. Hadi başlayalım. Arkadaşlar kapak fotoğrafı da koyduk. Yani yaptık. Tamamdır. Videoyu çektikten sonra yayınlarım mı bilmiyorum. Şu an şu yapsam bile kapağı artık. Geç oldu. Bu sefer yine ne ben yapmak istiyorum. Belki bir dahakine sen yaparsın ama. Bu sefer de benim yaptığım kalsın. Hadi hadi. Oo, şu Edgar'ı yenmem gerek. Bir dahakine yaparsın dedim. Bir öncekinde mi bir dahakine yaparsın dedim. Ya üf, tam o canarma şeyine gidiyorum. Neyse. Umarım 960 canı kalmıştı ya. Evet, bir öncekinde demişim. Nasıl bir şey yapacaksın ki fotoğraf? Tamam yaparsın. Beğenirsem koyarım. Sen ne yaparsın? Tamam yaparsın işte. Beğenirsem koyarım.
Tamam, videodan sonra hemen yapacağım. Hızlı ol ama. Mesajı gördüm. Ben den den den. Adamlar da çok bok, şunlar küfür herhalde. Direkt öldüm ya. Direkt öldüm ya. Bu arada bu son sorumuz olsun arkadaşlar. Çıkardım çünkü biraz. Hadi bu soru vuramadım ya. Ama adamlar da küfürlü herhalde. Çünkü bir tane işaret koymuş. Hayır ya. Ya. Ya ya ya. Neyse arkadaşlar, bu videoyu bu kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşürüz ve diyecek bir şeyim kaldı mı? Sence? Olur. Bay bay mi dedin az önce? Bay bay. Bay bay.